Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapı yapacağız. Evet. O zaman hemen başlayalım. Toy robot. Oyuncak robot mu? En beceriksiz olduğum alan geldi. Sağ ol. Gri gri gri. Gri nerede? Gri bir şey lazım bana. Gri şey var mı? Gri. Yok mu? Yok mu? Neden yok? Ben buldum. Gri gri. Artık çık ekranımdan. Tamam. Robot hangi renk olur? Diğer uçtan tarafı bilmiyorum. Bundan yapacağım. Çünkü bu daha çok benziyor. İnşallah yetiştiririm. Neyse ben yapayım, yaptıktan sonra görüşürüz. Çünkü böyle böyle video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, benimki böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Keşke ayağının diğer tarafında çizseydim. Aa, benimkinden daha iyi çizmiş. Hmm. İki. Oo, bu iyi çizmiş. Üç. Şimdi bunun ağzına gitsem beni yer mi? Hmm. Saçlarını neden böyle yaptı? Bir dakika. Robot nerede? Ha. Bu nasıl robot oğlum? Korktum lan. Bu ne? Kurbağaya benziyor. Bu neye benziyor? Hayır, kuyruğunu koysan. <laughs> Kuyruğunu niye koymadın? Bu ne? Report build. Yok, etmeyeceğim kimse. Bu ne? Neyse. Bu iyiymiş. Beni yer mi? Hmm. Bence bu güzeldi. Bu ne? Oy, Türk. Türk. İşte. Türk. Türk. De yüzü nerede? Neyse. Türk'üm ben. Türk be.
Korkunç. Tamam böyle. üç. Ya da iki. Çünkü çok korkunç yapmışsın. Bu ne? Niye? Niye hayvan çizip çizip duruyorsunuz? Neyse üç vereyim. Vermişim. iki. Bu ne? Kuyruğunu çizmiş. Bu kuyruk değil. Ana çok güzel çizmiş. üç. Az önceki gibi elmas çizen, elmas gibi bunu çizenler olursa, elmas gibi bunu da güzel çizenler olsaydı dört yıldız verirdim. Şaheser. Şuna bakar mısın? Oo, iyi çizmiş. üç. Yeah, şaheser. Tam bir şaheser. Tam bir şaheser. Şunun güzelliği kimsede yok. Şuna bakar mısın? Keşke kollarını biraz daha aşağı çizeydim. Yapsaydım işte. Çok güzel çizmemiş miyim? Uf. Çok iyi. Aa, canım acıdı. Çok iyi çizmemiş miyim? Ha? Ne diyor? on iki saniye içinde bir on öldü. Bulsun. Benimki nerede? Benimkine bakmak istiyorum. Ben kaçıncıyım? Ne? Beni seçmemişler. Ne taraf? Önüme geçip durmasanız yapacağım. Bu ne arıyor? Ne yapsın? Hmm. Kay kay. Vidir. Vidir dedim. Vidir'ı nasıl çizeceğim? İnşallah Vidir. Kaykay. İşte bu be. Kaykayı seçecektim ben. Neyse. Kaykaydan hangi renk olur? Ben mavili çizeceğim. Yaptıktan sonra arkadaşlar mükemmel oldu. Mükemmel. Hayır, şuralarını kırmayı unuttum. Hayır. Hayır. Aman boşver, fark edilmez. Değil mi? Bakayım. İş işte.
Hayır. Hayır. üç verdim. iki olacak. Oh, üç. Bence mavi yapsaydın daha iyi olabilirdi. Çünkü mavi daha iyi. Mavi daha iyi çünkü mavi mavi. Mavi. O yokmuş. Tamam, üç. Yerle aynı renkte yapmış. Üstten bakınca sadece şu anlayabilirim, anlayamıyorum. Şu tarafından bakınca anlaşılmıyor. Uy. iki. Bari ortasına desen, desen falan filan çizseydin. Benimki daha iyi. Oy. Güneşten korumak için yapmışlar. Ortası delik oğlum bunun. Ortası delik. Ortası delik. üç dakikaya neyine yetmedi? Tekerlekleri yapacağına onları yapsaydın. Aa, bu güzel değil. Tekerlek nerede? Uy, şimdi anladım böyle. Zamanı yetmemiş. İki. Çünkü anlayamadım. Balinaya benzemiş. Bu ne? Ayakkabı be. Ayakkabı yapmış. Şey, hmm, neydi onun adı? Paten, paten. Paten yapmış. Patene çok benziyor. Benim şaheserim be. Çok güzel değil mi? Altına bakmayın lütfen. Sen niye bakıyorsun oğlum altına? Yapamadım diyorum. Sürem yetmedi. Kafandan indir şunu bak, vallahi vururum ha. Kaç verdiniz? Oğlum bu etrafına niye buna? Niye böyle şeyler çizdi? Ayakkabıya benzemiş bu. Patene benzetmiş. Yok yok, bu tamamen ayakkabı. Tamamen ayakkabı bu. Bakayım kaçıncı oldum. Tamam. Son bir tur, son bir tur. Bakayım kaçıncı olmuşum. Nereden bakıyoruz? Dur. Bekle. Nereden bakıyoruz sıraya? Bu mu?
Niye? Lan çıkın Allah. on altı saniye bekleyelim. Şimdi ne yapacağımızı istiyorum. Araba. Hayır. Ne istediğimin farkında bile değilim. Can dedi. Hediye işte bu. Güzel, ben hediye yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı güzel oldu. Buradan böyle yaptım. Şurasını da yapayım bundan. Tamam. Tamam. Hayır. Kır onu. Tamam. Sonrasında kır onu. Kır onu. Lan evi gösteremedim. Neyse. Şimdi gösteririm. Arkadaşlar. Buradan giriyorsunuz. Böyle inşallah bir ev yaptım. Çok güzel oldu. Oha, canım var ve uçabiliyorum. Ne kadar saçma. Oh yeah. Mükemmel. Çok güzel. Aa, beğenmedim. İki, iki, iki. Benim şaheserim, benim şaheserim de ev var. Oha, iki dakikada benimki geldi. Evin içi var, evin içi var. Evin içine girip bakın. Evin içine bakın. Herkes evin içine baktı. O hareketlere bak, adam öldü. Bakayım bu neymiş? Oh, bu ne? Hayır. Ben bunu vermedim. Ben bunu, bu ne lan? Hayır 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 hayır. Bir verdim ben ona, bir verdim. Bu ne lan? Hediye kutusu istemedik mi oğlum? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Biz sen banlanacağız. Tamam. Güzel. Geçtim orayı. Aa, gözünü yapmayı unutmuş. Mal. Hayır. Burası çok yüksek. Olamaz. Buradan düşemem. Bir veriyorum. Bu ne? Bu ne oğlum? Hediye kutusu yap dedik biz sana. Bu ne? Ne yapmış ya?
Bu ne? Bu ne? Bu ne bu ne? Şimdi ne yapmış oldun sen? Tabii ki de bir veriyorum. Bu ne oğlum? Ne yaptın şimdi sen buraya? Ha? Oo, karpuz mu? Karpuz. Buna da bir veriyorum. Karpuz nasıl? Acaba nasıldır içi? Bir veriyorum. Bunu nasıl yaptım ben bunu ya? Neyse bir veriyorum. Atılmıyor. Aa, bu böyle bir şey oluyor mu? Anlamadım. Ay ben anlamadım. Ne yapmış bu üstüne? Oo. Ev mi var içinde kardeş? Benim böyle yapmak aklıma hiç... Buradan gireceğim. Gir. Ahali burada boşluk var, gelin. Gelin gelin gelin, burada boşluk var. Neyse çıkayım. Ahali boşluk var. Yapamamış. Bu ne? Ne yapmışsın sen? Hmm. Keşke boşluk olsaydı. Oh ev. Bu ne oğlum? Neyse. Ben kaçıncı oldum acaba? Hiç mi sırada olmam? Neyse. Son bir tane. Son bir tur. Son bir tur. Ne yapacağımızı seçiyoruz. Ağaç ev. Ağaç ev. Tabii ki de ağaç ev. Ağaç ev. Lütfen ağaç ev. Herhangi diyor oğlum, bu ne? Tamam. Ev yapacağım. Ev yapacağım. Küçük bir ev yapacağım. Çünkü büyük olunca kötü oluyor. Sonra şöyle de yapayım. Tamam. Güzel.
Tüm detaylara bakın seçerken. Videoyu durdurmayı unuttum. Ha, evimin kapısı yok ya. Kapısız oldu. Neyse. Bu ne yapmış? McDonald's yapmış. üç. üç veriyorum sana. Tamam, bu ne? Ha, benim evim. Kapısı yok. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. İçeri gir, içeri gir. Gelin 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 içeri gelin, içeri gelin. Gelin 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 içeri gel. Sapık. Sapık gelmez. Ha, bu güzel olmuş. Bu, bu dört yıldız hak etti bu. Ağaç yapmaya niye zahmet ettiysen. Dört verdiğime pişman etti beni. Neyse. Arkasına ne çizdin? Kalp. Kesin o anneme kız yaptı. Diğerleri nerede lan? Ha, buradalarmış. Kesin bu yaptı. Oyun ne ara bitti lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. En güzelini ben yaptım. Ne alaka ya?